Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 102. sayfaya geldik. 102. sayfada bizim taktik köşesi var. Ve 102. sayfada bizim taktikte şu var. 6 tane soru, her sorunun altında da çözüm köşesi var. Yani çözüm yapacağı yer var. Güzel. Ve bu şekilde sana iki bilinmeyenli denklemleri çözmeye çalışıyor. Öğretmeye çalışıyor. Nasıl soru çözüleceği. Hocam ben bu kitabı beğendim. Bu kitabı nasıl temin ederim dersen videonun altında açıklama linkleri var. Bu açıklama linklerinde açıklamada linkler var arkadaşlar. Bu linklerden temin edebilirsin. Hocam ben kitabı temin ettim. Şimdi de bu soruları çözümlerini video olarak merak ediyorum diyorsan videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığında çözüm videolarını bulabileceğin bir oynatım listesi var. Oradan istediğin çözümü bulabilirsin. Şimdi arkadaşlar vakit kaybetmeyelim. 102. sayfa ve 1. soru. Bizim taktik 1. sorudan başlayalım. Bakalım 1. sorudan ne varmış. 1. soruya geçmeden önce her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar sizlerin desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarınızı da lütfen kanalımıza abone olmaya zorlayın. <laughs> Zorlama yok tabii ki. Hadi geçelim birinci soru. Birinci soru x artı y eşittir 51, x eksi 2y eşittir 6 ise x ile y kaçtır demiş. Hem x'i hem y'yi sormuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda isterseniz taban hani karşılıklı toplayalım. Topladığınız zaman göreceksiniz ki 2x artı ya da eksi olacak. Eksi y eşittir 57 gibi bir şey gelecek. Yani birbirini götüren bir ifade değil de yeni bir denklem sistemi çıkacak ve işimize yaramayacak. Bu tarz soruları istersen yerine koyma yöntemiyle yaparsın. Yani x'i yalnız bırakırsın ya da y'yi yalnız bırakırsın. X'ten ya da y'den birini yalnız bırakırsın. Yalnız bıraktıktan sonra x değerini buluyorsun ve bulduğun x değerini götürüp bağıntılardan herhangi birinde yerine koyuyorsun. Hangisini aslında işlem yapmadıysan diğerinde yerine koyuyorsun arkadaşım. Bu bizim her zaman yaptığımız yöntemdir. İkinci yöntem yok etme metoduna benzetmektir. Bu da katsayıları aynı ise arkadaşlar ters işaretli yapmaya çalışıyorsunuz ve bu şekilde çözüyorsunuz. Şimdi iki farklı yöntemle de size çözmek istiyorum bu soruyu. Sonra diğer soruları keyfimize göre takılacağız. Yani ikisinden birini çözeceğiz. Şimdi diyelim ki yok etme metoduyla kullanalım. Yok etme.
Yok etme metodunu kullanıyorum. Bakın şurada kırmızıyla yok etme metodu. Hep kırmızıyla yok etme metodu yapalım. X artı y eşittir 51. X eksi 2y eşittir 6. Şimdi burada eksi 2y var zaten hazırda. Burada da artı y var. Ben bunu 2 ile çarparsam 2x artı 2y 51'de 2 ile çarparsam 102 yapar. Ve böylelikle amacım aynı ifadeyi yakalamak. Burada artı 2y var. Burada eksi 2y var. Güzel. Zıt işaretli aynı ifade. Topladığım zaman 2x, x daha 3x. 2x nereden geldi? 2 ile çarpmıştım, hatırladın mı? Burada artı 2y eksi 2y birbirini götürecek ve ne kalacak geriye? Sadece 102 artı 6 108. Evet. 3 tanesi 108 ise bir tanesi 36'dır. X eşittir 36. Harika. X'i 36 bulduk mu? Evet. Şimdi gelip x hangisi olursa olsun hep kırmızı yapacaktım. Onun için değiştirmekten vazgeçtim. İki denklemden de hangisi hoşuna giderse ben birinci denklemde yerine koymayı düşünüyorum. Birinci denklemde x yerine 36 yazıp y'yi bulalım. X yerine 36 yazdığımızda 36 artı y eşittir 51. 36'yı karşıya attığımızda 51 eksi 36 eşittir 15 ve y eşittir 15 olur. İşte gördüğün gibi yok etme metoduyla çözdük. Hem x'i hem y'yi bulduk. Peki hocam yerine koyma metodu yapsaydık. Yani x artı y eşittir 51. O zaman y'yi karşıya attığımızda x eşittir 51 eksi y. Harika. Bunu getirip aşağıdaki denklemde yerine yazsaydık. X eksi 2y eşittir 6. X gördüğümüz yere 51 eksi y yazacaktık. Hemen yazalım. 51 eksi y eksi 2y eşittir 6. Toplarsak ne yapar? 51 eksi 3y eşittir 6. 3y nereden geldi? Eksi y ile eksi 2y'nin toplamı eksi 3y yaptı. Tamam mı arkadaşım? İşaretler aynı olunca topluyorduk. Ortak işaret yazıyorduk. Hatırla. Sonrasında 51'i karşı eksi olarak gönderirsek eksi 3y eşittir 6 eksi 51 ve bu da eksi 3y eşittir eksi 45. Her tarafı eksi 3'e böldüğümde ya da eksi 3 karşı bölüm olarak attığımda y eşittir 45 bölü 3 yani y eşittir 15. Ben zaten birinci denklemde de y'yi 15 bulmuştum. Burada da y'yi 15 buldum. Şuradaki denklemde kalkıp y yerine 15 yazarsak x artı y eşittir 51. Y yerine 15 yazarsak x artı 15 eşittir 51. 15'i karşı eksi olarak gönderirsek x eşittir 51 eksi 15 ve o da eşittir 36. Gördüğün gibi x eşittir 36, y eşittir 15. Her ikisinde de karşıladık. Her ikisinde de sağladık. Ama diğer sorularda her ikisini kullanmayacağız arkadaşlar. Diğer soruda ya yok etmeyi kullanacağız ya yerine koymayı kullanacağız. Bu soru ilk soru olduğu için hem her ikisinin de çözüm yöntemini sağlamaya çalıştım. Her ikisinin de çözüm yöntemini vermeye çalıştım sana.
X artı y eşittir 12, x artı 2y eşittir 8. Arkadaşım şimdi sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bak ben bu tarz sorularla ilgili birçok çözüm yöntemi geliştirdim kendim. Tabii ki bunlar hani kitaplarda yazılacak çözüm değil ki sana diyeyim ki şu sayfaya bak, şu kitaba bak. Bu biraz soru çöze çöze oluyor. Bu soruda da bu yöntemlerden birinden çözmek istiyorum seninle. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Markete gittin, bir tane sakız aldın ve yanına bir tane de çikolata aldın. Ve 12 lira para ödedin. Sakız ya da çikolatanın fiyatlarına takılma. Sadece sakız aldın, çikolata aldın, 12 lira ödedin. Sonrasında aynı markete bir gün sonra tekrar gittim. Fiyatlar aynı. Herhangi bir zam yok. Herhangi bir şey yok. Dolar yükselmemiş. Her şey aynı. Her şey yerli yerinde. Siyasi mesaj vermeyelim. Siyaset yok, tamam. Her şey aynı. Sonrasında yine bir sakız ve bir çikolata aldın. Sonra dedi ki bir çikolata da kardeşime alayım. Ne kadar? 20 lira dedi. Şimdi aynı mantıkla yola gidersek, bakın aynı mantıkla dün sakızla çikolataya 12 lira vermiştin. Bugün sakızla çikolata aldın yine. Ekstradan bir tane daha çikolata aldın. O zaman sakızla çikolata zaten 12 lira olduğunu biliyorsun. O zaman bu çikolatayla beraber 20 lira ödüyorsun. O zaman bu çikolata nedir? 12'yi karşı eksi olarak atarsak y eşittir 20 eksi 12 eşittir 8. İşte bu bakkal çözüm yöntemidir. Bakkal yöntemi derler buna. Yani aslında cebir derler. Cebirden bu şekilde çözülür. Ve y'yi 8 bulursun. Y yerine 8 yazdığında x'in de 4 olması garantidir. X de 4 olur. Bu şekilde bir soru çıktığı zaman benim bu tarz soruları çözmem 15 saniyemi ya alır ya almaz. Çünkü çok basittir çözüm yöntemi. Ama hocam ben senin kadar yapamayacağım ki haliyle ne olacak? Sen de bana birazcık destek ver. Burada ne yapabilirim dersen. Arkadaşım şurayı dedim, birinci soruda çözdüğümüz gibi istersen yok etme metodunda katsayılarını eşitlersin. Aradaki işaretleri eşitlemeye çalışırsın ya da zıt işareti koymaya çalışırsın. Ya da istersen direkt yerine koyma metoduyla yaparsın. Şuraya dersin ki x a eşittir 12 eksi y. Bu artıyı karşı attım. X değerini buldun mu? Evet, 12 eksi y getirir. Şunu da şurada yerine yazarım. 12 eksi y artı 2y eşittir 20. Buradan y 2y'den y çıkarsa y kalır. 12 artı y eşittir 20. Bak şurada bulduğumuz denkleme bağlanırsın. Aynı denklemi bulursun. Ve buradan da y'nin 8 çıkacağını bulursun zaten. Y 8 çıktığında denklemlerden hangisinde y yerine 8 yazarsan x'in 4 olacağını bulursun. Dediğimiz gibi çözüm yöntemleri çoktur. Hangisi işine yararsa ben olsam bu soruyu bu şekilde çözerim. Çünkü bu şekilde gayet mantıklıdır. Sakız ve çikolatanın fiyatlarına takılma. Tamam mı? Ben sadece sakız ve çikolata o markette öyleymiş ve sen de kabullenmişsin arkadaşım ki bir daha gidiyorsun. Yani o şekilde bir sistem var. Yani eğer ki hocam 12 liraya olur mu dersen birine cipse birine kola de mesela. Fark etmez. Yani sen kendin bilirsin güncel fiyatlara getirmek istiyorsan.
Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruyu zor bela sığdırdım ekranıma. Ve şu şekilde x artı y eksi 3'ün karesi artı x artı 2y eksi 6'nın karesi eşittir 0. İse x y kaçtır? Gençler sen şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle muhtemelen böyle bir şeylere girersin. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi 1 ile 2'nin çarpımının 2 katı. 2 ile 3'ün çarpımının 2 katı. Sonra üçüncünün işte 3'ünün çarpımının 2 katı gibi şeyler yaparsın. Yani yöntemler geliştirmeye çalışıyorsun ama bu şekilde yapmana gerek yok. Çünkü şöyle bir şey var. Bir sayının karesini almışsın. Bu sayı ne olsun? A sayısı. Karesini aldığın zaman hangi sayı olursa olsun ki parantez karesini alıyorsun. Sonuç dışarıya pozitif çıkmak zorundadır. Mesela eksi 5 karesini aldın 25 çıkıyor. Eksi 125 karesini aldın mı? Sanırım hani ne olacağını şu an kestiremiyorum ama en azından artı bir şeyler geleceğini. Hatta ben şunun da 12 çarpı 13'ten 256 2, 25 bin şöyle mi olur? Sanırım böyle bir şey çıkacak. 144, 156 pardon. 156.25. 15.625 yine pozitif çıkacağını bilirsin. Peki pozitif çıktığını bildiğim güzel sayıların pozitif çıktığını biliyorum. Bu benim nerede işime yarayacak? Burada şu anki durumda işine yarayacak. A sayısının karesi pozitif çıktı. Güzel. B sayısının karesini de aldım. Hadi B sayısının karesini de alalım. B sayısının karesini alıyorum. B sayısı da yine pozitif bir sayı elde edeceğim. Ve pozitif bir sayı çıkacak. İki tane pozitif sayıyı toplamam gerekiyor. Artı artı artı. Ne olacak? İkisini pozitif topladığım zaman durum %100 bir şekilde pozitif olmak zorunda. Ama burada bakıyorum sonuç 0. Sonuç 0 ise demek ki sayılardan ikisi de 0'a eşit olmalı. Biri 0'a eşit olsa artıyla pozitifle sıfırın toplamı yine pozitif olacak. Onun için ikisinin de 0 olması gerekiyor. Demek ki neymiş bu soruda? Üçüncü soruda sana bir bilgi ışığında soru çözmeni istiyor. Ve sen şöyle yapacaksın. Diyeceksin ki x artı y eksi 3, x artı y eksi 3 eşittir 0. X artı 2y eksi 6 eşittir 0. Bu durumda eksi 3'ü karşıya gönderirsen x artı y eşittir 3. Eksi 6'yı karşıya gönderirsen x artı 2y eşittir 6. X ve y kaçtır diye sormuş. Biraz evvelki mantığın aynısını yürütebilirsin. İkinci soruda yaptığımız mantığın aynısını yürütebilirsin. X artı y eşittir 3 olmuş. X artı 2y eşittir 6 olmuş. O zaman şöyle bir şey düşünebiliriz. Bir kalem. Evet öyle yapacağım. Kalemle silgi diyeceğim. Evet. X'e kalem diyelim. Y'ye silgi diyelim. Kalem ve silgi. Bir kalemle bir silginin fiyatı 3 TL. Ve sen de dedin bir sonraki gün geldin dedin ki tekrar bir kalem alacağım, bir de silgi alacağım. Kalem aldın, silgi aldın ve dedin ki bir tane de silgi kardeşime alayım. Bu silgiler çok güzelmiş. Kokulu mokulu, şekilli mekilli. Kardeşim alayım ne kadar? Kasiyer diyor ki 6 lira ödeyeceksin. Şimdi sen bir önceki gün X ile Y'nin yani bir kalemle bir silginin fiyatının 3 lira olduğunu biliyordun. Bu neden 3 lira oldu? Bu nasıl 3 lira oldu? Ya da 6 lira oldu. Bunun için ne yapman lazım? X artı Y yerine 3 yazacaksın. 3 artı Y eşittir 6'dan 3'ü karşıya attığında Y eşittir 6 eksi 3'ten Y'nin 3 olduğunu bulursun. Demek ki silgi 3 liraymış. Kalem ne? Kalem ne kadar? Kalem o zaman 0. Yani silgi alana kalem bedava gibi düşünebilirsin. X 0, Y eşittir 3 olur arkadaşım. Diğer çözüm yöntemleri diğer ikinci sorudaki video, ikinci sorunun çözümüne bakarak da bulabilirsin. Bu şekilde bir çözüm yöntemimiz var arkadaşım. Bu çözüm yöntemi daima tutar. Ama hocam ben yok etme metodundan yapmak istiyorum ille dersen şuradan da birini eksiyle çarptığında şu alttakini eksiyle çarpayım. Eksi x eksi y eşittir eksi 3 olur. Ve şu artık yok. Topladığım zaman x eksi x'in toplamı 0. Artı y'den artı 2y'den y'yi çıkartırsak y kalır. Artı y. Ve 6'dan da 3'ü çıkarırsak 3 kalır. Demek ki y eşittir 3. Y yerine 3 yazdığında x'in 0 çıkacağını zaten bulursun. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soru 2x eksi 3 eşittir eksi 2, 4x artı 9y eşittir eksi 4 ise y kaçtır diye sormuş. Genelde y kaçtır dediği zaman arkadaşlarım x'i yok etmeyi tercih ediyorlar ama ben buradan birazcık değişik yapayım. Önce şurayı 3 ile çarpayım. Şurada zaten 1 artı 1 eksi olduğu için katsayısını 3 ile çarptığımda eksi 9y gelir ve artı 9y ile birbirini götürür diye düşünüyorum. Yani şurayı 3 ile çarpmayı istiyorum. 3 ile çarptığım zaman 3 ile 2x'in çarpımından 6x gelir. 3 ile eksi 3y'nin çarpımından eksi 9y gelir ve 3 ile eksi 2'nin çarpımından da eksi 6 gelir. Altta da 4x artı 9y var ve bu da eksi 4. Taraf tarafa topladığımızda 6x artı 4x eksi 9y artı 9y eksi 6 eksi 4 gelir. Ve taraf tarafa toplama işleminden sonra 6x ile 9x'in toplamından sonra 10x eksi 9y artı 9y birbirini götürür. Eksi 6 ile eksi 4 de eksi 10 yapar. 10'u karşı bölüm olarak attığımızda x eşittir eksi 10 bölü 10. Onlar birbirini götürürse x eşittir eksi 1 olur. Cevap da eksi 1 olur x için. Güzel. X'i eksi 1 bulduktan sonra hangi denklemi istersen götürüp x yerine eksi 1 yazabilirsin. Yani şurada 4x artı 9y eşittir eksi 4 ya. X yerine eksi 1 yazacağım ve 4 çarpı eksi 1 artı 9y eşittir eksi 4 yapacaktır. 4 ile eksi 1'in çarpımından eksi 4.
Gelecek ve bu da eşittir 9y. Bu da eşittir eksi 4 ise eksi 4 karşıya artı olarak geçecek ve 9y eşittir eksi 4 artı 4'ten 9y 0'a eşittir. 9y 0 ise y'nin buradan 0 olması gerekiyor. Cevap da 0 olacak y için. Gördüğünüz üzere x'i bulduk. X'ten bulduğumuz cevabı y yerine yazdığımızda y'yi bulduk. Y'nin 0 olması gerekiyor. Beşinci sorudayız. X artı y eşittir 2y. 3x de eşittir 2y eksi 3. Şuradaki artı y'yi karşı eksi olarak gönderirsek x eşittir 2y eksi y ve buradan da x eşittir 2y'den y çıkarsa y kalır. Y'ye. Yani x y'ye eşitmiş. O zaman x gördüğüm yere y yazarsam 3x eksi 2y eksi 3 var ya. Burada x gördüğüm yere y yazarsam 3y eşittir 2y eksi 3. Şunu karşıya eksi olarak atarsam 3y eksi 2y eşittir eksi 3. 3y'den 2y çıkarsa kaç kalır? Y kalır. Y de nedir arkadaşım? Eksi 3'müş. Harika. Y eksi 3 ise y ile x birbirine eşit olduğu için x de eksi 3 olur. Cevap da eksi 3 olur. Gördüğünüz üzere x'i yalnız bıraktık. Sonra x gördüğümüz yere bulduğumuz y değerini yazdık. Sonrasında iş çorap söküğü gibi geldi. 6. sorudayız. 3a artı b eşittir 8, a artı b eşittir 4 ise taraf tarafa toplarsak ne yapacak? 4a artı 2b işimize yarar mı? Yaramaz. O zaman ne yapacak? Birini artı birini eksiyle çarpmamız gerekecek. Şimdi katsayılar aynı olduğu için ben şunu eksiyle çarpmak istiyorum. Eksiyle çarptığımda yeni değeri şu olacak. Yeni denklem. Şu yukarıda hiçbir şey yapmadığım için yukarıyı olduğu gibi şuraya yazdım. Aşağıyı eksiyle çarptığım için eksiyle çarpmış haliyle yazayım. A ile eksi A, eksinin çarpımı eksi A. B ile eksinin çarpımı eksi B ve eksi 4. Taraf tarafa toplarsam arkadaşım 3A eksi A artı B eksi B eşittir 8 eksi 4 olacak. Ve işlemi gerçekleştirirsek 3A'dan A çıkarsa 2A kalır. Artı B eksi B birbirini götürecek. Ve 8'den de 4'ü çıkarırsak 4 kalır. 2A 4 ise 2'yi karşıya bölüm olarak atarsak A dediğimiz şey 4 bölü 2, o da eşittir 2 olacak. Demek ki A eşittir 2 oluyor arkadaşım. 6. sorunun cevabı da 2 olmuş oluyor. Ne yaptık arkadaşlar? Aşağıdaki yani ikinci denklemi eksiyle çarptık. Eksiyle çarptığımızda birbirini götüren ifadeler geldi ve sadece A değeri kaldı. A değerinde de 2 bulmuş olduk. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.